Ermenistan ordusunun atmış olduğu füze bir kez daha Gence'yi hedef aldı. Burası 4-5 katlı bir binaydı. Şu an orada bir yaralı mı var? Enkazın altında çıkartmaya çalışıyorlar değil mi? Şu an bakın bir kişiyi daha çıkartıyorlar. Evet. Evet, şu an bir yaralıya daha ulaşıldı. Diğer tarafta da bir kişiye ulaşıldı. Evet, çıkartıldı. Gence'de çok sayıda yaralı var. Küçücük bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum. Küçücük. Kan içindeydi. Eli elime değdi. O kadar kötüydü ki.
Peki an itibariyle saldırı noktasında son durum nedir CNN Türk ekibi? Sıcak noktada sevgili izleyiciler Fulya Öztürk. Nedir arama kurtarma çalışmalarındaki son durum? Seni dinliyoruz.
Bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Enkazın altında birileri var mı? Bir ses nefes var mı? Bunu kontrol ediyor ekipler. Bu füze o kadar etkili bir füzeydi ki 20 binayı yıktı. Çok sayıda ev hasar gördü. O füzenin özelliğinden de bahsetmek istiyorum size. İşgalci Ermenistan ordusunun Gence'ye attığı füzenin özelliği. 11 metre uzunluğunda, toplam 7 ton ağırlığında, 850 kilogram harp başlığı, 350 kilometre menzile sahip. 350 kilometre menzile sahip balistik füzeler attılar Gence'nin ortasına, şehrin ortasına. Burası Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri. Gece bir sıralarında iki füze atıldı. Aslında üç atıldı. Bir tanesi havada imha edildi balistik füzelerin. Şu an bölgede çok ağır, çok acı tablolar var. İnsanların gözü yaşlı. İnsanlar ağlıyor dışarıda. Ben şimdi size çok çarpıcı bir görüntü göstereceğim. Bir evin içindeyiz. Hemen enkazın yanında bir ev. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman çok çarpıcı bir görüntü gösterecek. Bakın saat durmuş. Tam füzelerin atıldığı dakikaya ait. 1'e 10 kala. Bu saat durmuş. Biz bir ailenin evindeyiz. Bu ailede neyse ki kimseye bir şey olmadı. Ama ev harabeye dönmüş durumda. İnsanların gözü yaşlı, ağlıyorlar. Ermenistan ordusu bunu ilk defa yapmadı. Aslında 30 yıldır bu katliamı yapıyor. 27 Eylül'den bu yana ise aralıksız Gence'ye, Terter'e, Horanbo'ya, Azerbaycanlıların üzerine bomba yağdırıyor. Bakın bu ev ne hale geldi. Harabeye dönmüş durumda. İnsanlar ağlıyorlar burada. Çok geçmiş olsun. Gözünüz yaşlı. Ne söylemek istersiniz? Nasıl mesajlarınız olur? Bunu ilk defa yaşamadık.
Evet.
Çox ağır dərddir, çox acı bəladır Azərbaycan üçün. Sağ olsun prezidentimiz İlham Əliyev, ordumuz sağ olsun, vətən sağ olsun, əsgərlərimiz sağ olsun, qələbə bizimdir, biz udacağıq.
Bir yandan cephe hattı da çok hareketli. Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'a doğru ilerliyor. Adım adım ilerliyor. Azerbaycan ordusu ilerledikçe Ermenistan ordusu Ermenistan sınırından, Erivan'dan buraya bomba atıyor, füze atıyor. 350 kilometre menzilli füzeler ne kadar uzaktan atılabiliyor? Böylesine füzeler yağdırdılar insanların başına. Burada mıydınız? Patlama oldu, füze atıldığı zaman.
Odamdaydım,
Neredeydiniz? Bir gösterebilir misiniz? Tam 1'e 10 kala saatte durmuş. Neler yaşadınız o anda?
Odadaydık, uyurduk. Patıltı eşitdik, çok korktuk. Odadan kaçtık, çocuğumuzun sesine o odaya kaçtık. Çok büyük acıdır. Heç kimin acı yaşamasını, bu acını görməsini istəməm. Allah razı olsun prezidentimizdən, Allah razı olsun askerlərimizdən. Biz vətənimizə, əsgərlərimizə güvənirik. İnşallah Qarabağ bizimdir. İnşallah qalib gəliriz. Bu qalibiyyəti yaşarız inşallah.
Şöyle ilerleyeceğim. Burada bir oda daha harabeydi. Burası sizin oğlunuzun odası mı? Sizin odanız mı? Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Neler yaşadınız o anda, füzenin düştüğü anda?
Bir gözümü açtım, her yer duman. Babamın telefon ışığına baktım, gördüm annem, babam, bağırıyorum ki anne baba neredesin? Geldiler beni buradan, ben orada uyuyordum. Beni oradan attı buraya, bu yukarıdakiler düştü üzerime. Buradan böyle duman, her yer duman, hiçbir yeri görmüyorum. Annem babam beni arıyorlar. Elim falan çıktı, yani çıkarttılar buradan böyle yani.
Neyse ki canınıza bir şey olmadı. Neyse ki.
Çok şükür, Allah'ıma çok şükürler olsun ki bu kadar enkazdan, bu kadar faciadan, vandalizmden artık dünya buna bir dur desin. Çok, çok yalvarıyorum. Artık bunun bir dur diyen olsun. Bu kadar halk ne kadar bu kadar işkence yaşayabilir, bu kadar günahsız insanlar, çocuklar, inanmazsınız her kimise bacağı şu kapıdan tapılmış, çocuk kendisinden geçmiş, zorla bayılmış, kendisini zorla ayıkmışlar. Çok da ki geçen hafta evet,
Geçen hafta da yine bir füze atıldı. Yakınlara, yine buralaraydı.
buralardaydı, evet.
İki ailə məhv oldu, çocuklar öldü, anneleri öldü, iki ailə mahv edildi. Nə kadar çocuklar, insanlar öldü. Çok acı. Heç kəsin yaşamasını istəmərik. Biz de görmədik.
Siz peki şu an ne yapacaksınız? Ev bu halde artık otur. Burası salondu. Bakın burası bu ailenin salonuydu. Televizyon. Orada fotoğraflar var. İnsanların koltukları vardı. Evde artık oturulamaz halde, girilemez halde. Peki korkuyor musunuz? Ne yapacaksınız?
Hayır, korkmuyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Evimizdeyiz, toprağımızdayız. Biz kendi topraklarımızı istiyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederim buradan. Ellerinden öperim. Türk Cumhurbaşkanı'nı, öz Cumhurbaşkanımızın elinden öperim. Əsgərlərimizin elinden öperim. Şəhidlərimin kanından öperim. Annelerinin gözünden öperim. Onların sayesinde yine de buradayız. Dimdikiz. Korkmuyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Gence'yi bırakmayacak mısınız?
Hayır, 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 hayır.
Güvenli bir yere gitmeyeceksiniz.
Ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Artık dünyanın bu faşizme, bu vandalizmle dur demesini istiyorum. Artık yazık bu.
Dünya sessiz. Bunun farkında mısınız?
Dünya sessiz, evet dünya sessiz. Artık dur desin.
Herkes göz yumur bizlere. Heç kim bu acıyı görmek istəmir.
Dünya səssiz. Dünya səssiz. Heç kim baxmır.
Bir mucize, bir mucize benim ablamın ailesinin burada sağ kalması bir mucize.
Bir möcüzə.
Evet, bu evde yine sağ çıkmış olmanız da gerçekten mucize.
Olması bir
Gerçekten öyle.
gerçekten.
Olsun Allah'ıma, hamısı sağ qalıbdır.
Ama yine de bu dünyaya ne kadar facia yaşadıksa da, ne kadar bir acı haber aldıksa da sağ olsun Başbakanımız İlham Aliyev cenapları bugün bizi sevindirdi.
Çok şükür.
Bugün Füzuli şəhərini aldık, bayrağımızı sançtık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ellerinden öperim. Arkamızda durdu Türk devleti. Çok sağ olsun, çok teşekkür ederim. Bütün halkımın adından, atamın, anamın, ablamın, ailesinin, kendi adımdan, halkım adından teşekkür ederim. Arkamızda dayandı, arkamızda durdu.
Çok geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun. Bir ailenin evinden bu yayınımızı gerçekleştirdik. Ben yine bu saatin önünden yayını kapatacağım. Saat tam gece 1'e 10 vardı. Zaten sokağa çıkma yasağı olduğu için herkes evindeydi. Odasında, uykusundaydı. Başını yastığa koymuştu ki iki balistik füze attı işgalci Ermenistan ordusu. Bir kez daha vahşeti yaşadı Azerbaycanlılar. Diyelim sözü Gence'den size bırakalım.